Benim gibi asgari ücretle çalışan bir adam bankadan maaşını aldıktan sonra eve gitmek için kalabalık bir otobüse biner. Kalabalığı fırsat bilen bir hırsız adamın cebindeki bütün parayı çalar. Muavin gelip ücreti ister. Adam elini cebine atar, cebinde hiç para kalmamıştır. Adam mahcup olur, utanır, ağzı bağlanır. Muavin ise adama hakaret eder. Beyefendi der, kılık kıyafetin yerinde ama cebinde beş kuruş para bile yok. Bundan dolayı hırsız bir anda insafa gelir. Muavine der ki, bu amcanın ücretini ben ödeyeceğim der. Adam gülümseyerek ve de utanarak hırsıza döner der ki, Allah senden razı olsun. Rabbim senin gibi insanların sayısını artırsın der. Bu olaya tanık olan otobüsteki bütün yolcular hırsızın bu güzel davranışından dolayı takdir ederler. Ve de Rabbim senden razı olsun, Rabbim senin gibi insanların sayısını artırsın der. İşte o zamandan beri sayıları gitgide artmakta. Garibanların, fakirlerin ve de halkın cebinden tomarca para çalan insanlar kırıntılarını bize veriyorlar. Ve o kırıntılar sayesinde de hem takdir, hem teşekkür, hem de dua alıyorlar. Allah'a emanet olun.